Üç tane öğrencim var. Maaş yetersizdir. Gelir gideri karşılamıyor. Onun için emekli maaşımı geçinemiyorum. Onun için mecbur çalışmak zorundayım.
Ya iş yerlerinde alıyorlar, almasına da verdikleri maaşlar çok düşük. Karşılamıyor. Mesela kiradayım, ev geçindiriyorum. Aldığım maaş asgari ücret, devamsızlık primi falan derken onlar karşılamıyor. Karşılamadığı için ekstradan günlük işlere de bazen gidiyordum. Baktım çok zorlanıyorum. İşten çıktım. 4 aydır da işe giremiyorum. Ailemde kimse okuyanlar var. Okuyanlar olduğu için ben tek çalışıyorum. Bir de kiradayız, geçinemiyoruz. Günlük işlere gidiyorum. 14 saat, 15 saat çalışıyorum. Bu sefer de çok yorgunluk oluyor. Hem psikolojik hem bedenen insan çok yoruluyor. Şu anda bir iki tane firmayla konuştum. Ama iyi oldu ya, böyle bir belediyemizin böyle bir fuar yapması çok iyi oldu. Şu anda konuşuyoruz. Eğer olursa inşallah olur.
Biz üniversite mezunuyuz, dış ticaret mezunuyuz ama şu an kendi işimizi hiçbir şekilde yapamıyoruz. Bulunanlar da hep tecrübe istiyor ve hani biz hiçbir şekilde girmeden kendimizi tecrübe edinemeyiz ister istemez. Üniversite mezunu olup da kalkıp şu anda fabrikalarda iş arıyoruz. Ben kalkıyorum az maaş, 17 milyarlık maaşla çalışıyoruz. Bu yüzden de işte bir hafta işimden çıktım ve şu an iş arıyorum. Mülakatlara katılamıyoruz, geç kalıyoruz, ediyoruz ve bu yüzden en azından burada hepsinin birlikte olmasındansa en azından aklımıza uyan yerlere başvuru yapıyoruz. Tabii ki de çok iyi oldu bence. Burası sayesinde en azından biz de çalışıp bir sesimizi duyurabiliriz diye düşünüyorum. İnşallah sizin dediğiniz de gibi bana da umut kapısı olur.
Ben 1,5 ay işsizdim, iş arıyordum. Buraya geldim, bir de buradaki şeyi gördüm. Şu anda firmayla görüştüm, form doldurdum. Önümüzdeki hafta Allah'ın izniyle nasip olursa işbaşı yapacağım. Sevgili Ahmet Hocama buradan saygılarımı iletiyorum. Yaptığı hizmetten dolayı halk çok memnun. Kendisine teşekkür ediyorum. İşte burada organizeyi görüyorsunuz. Herkese her şartlara göre iş var. Her insan kendi istediği zaman iş bulabiliyor.
Fuar alanına iş aramak için geldim. Üniversite öğrencisiyim. Part-time çalışmayı düşünüyorum okul taksitim için. Yani bu durumda olmak istemezdim. Tabii ki ben de böyle gezip tozup üniversite okumak isterdim ama hayat şartları diyelim maalesef. Emekliler de tam ödünecekleri, torun sevecekleri dönemde çalışmak zorundalar. Çok üzgünüz bu yüzden.
Malum ben kiracıyım. Bana veriyorlardı 19 bin lira. Ben de şimdi kiram 17 liraya çıkardı ev sahibim. Düşün 19 lirayla orada çalışsam 2 lirayla nasıl geçineceğim diye. Mecburen orada ayrılmak zorunda kaldım. Yaklaşık 5-6 aydır işsizim. Gerçekten çok zor. Kaynanam, kayınpederim, babam, kendi babam işte elinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorlar. İş bulmak da zor. Mesela bir hafta çalışma resmen bir ay geri atıyorsun. Sıkışıyorsun ya kredi kartına başvuruyorsun. Ondan sonra onu da ödeyemiyorsun. Faiz geliyor. Bir markete gidiyorsun gerçekten bir şey alamıyorsun. Daha başvuru yapmadım, inşallah bu sefer olur ama bilmiyorum, gerçekten çok zor hele geçinmek, hele ki gerçekten böyle işsiz kalan bütün arkadaşlarıma veya meslektaşlarıma hepsine Allah kolaylık versin diyorum. Gerçekten çok zor. Fuar gerçekten güzel bir şey. Başkanımız da iyi bir şey yapmış gerçekten. Birçok kişiye belki umut olacak. Belki birçok kişiye ekmek verecek inşallah. Hepsine hayırlısı olsun diyorum. Çok iyi bir düşünce gerçekten.
Bu fuar benim şu ana kadar katıldığım fuarlar içerisinde ilk üçe girer diyebilirim. Çok güzel katılımlar var. Çok iyi fayda sağlayabiliriz. Yani şu ana kadar yani bir 20'ye yakın başvuru aldık diyebilirim. Bu çok iyi bir rakam.
Hem şaşırdım hem çok sevindim. Yani bu kadar teknik, böyle çok tertemiz her şey. Böyle bir organizasyon olacağını beklemiyordum açıkçası. Espim'e evet geldim. Espim aracılığıyla hatta ben bir iş buldum. Evet, bu işi Espim aracılığıyla buldum. Sonra yöneticisi oldum o firmanın. Çok anlamlı geldi bana bu organizasyon.